Merhaba çocuklar. Şimdiki dersimiz altıncı sınıf matematik, konumuz ise ondalık gösterimlerde bölme. Evet çocuklar, ondalık gösterimlerde bölme işlemi yapılırken sayılar on, yüz, bin ile çarpılarak virgülden kurtarılır ve bölme işlemi uygulanır. Çocuklar, burada gördüğümüz gibi iki tane ondalık gösterimin bölümü söz konusu. Virgülden kurtarmak istiyorum. Payını ve paydasını aynı sayıyla çarpmam lazım. İkisini de yüz ile çarptığımızda virgülden kurtarmış oluruz. Bakın yüz ile çarptığımızda iki basamak kayar. Evet. Evet, yüz ile çarptığımızda iki basamak kayar ve ne oldu burası? otuz. otuz bölü bir cevabımız otuz. Gördük mü? Peki bir tane daha yapalım. on altı bölü üç tam onda iki. Çocuklar, burada aşağıdaki sayımız virgüllü bir sayı. Bunu on ile çarptığımızda, yani on ile genişlettiğimizde bakalım ne oluyor? Evet, payı on ile çarptık yüz altmış. Paydayı da on ile çarptığımızda otuz iki. yüz altmışı da otuz ikiye bölelim. Cevabımız beş bulunur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Virgülden kurtarılması için üç basamak kayması lazım değil mi? Şimdi o zaman her iki tarafı bin ile çarpmamız gerekiyor. Evet, bin ile çarptığımızda evet bir, iki, üç basamak kaydık. Paydamız dokuz oldu. Peki pay ne olur? bir, iki, üç yani üç yüz altmış. üç yüz altmışı dokuza böldüğümüzde cevabımız kırk bulunur. Benzer şekilde bir soru daha yapalım. Evet, iki tarafı da pay ve paydayı yüz ile genişlettiğimizi düşünürsek, evet, yüze çarptık on ikiyi, bin iki yüz oldu. Evet, yüze çarptığımızda iki tane basamak kaydık, üç oldu. Cevabımız dört yüz bulunur. Gayet kolay çocuklar, gördüğünüz gibi. Evet. yetmiş yedi tam onda iki ile sıfır tam yüzde on ikiyi e, görüyoruz çocuklar. İkisini de yüzle genişletelim. Evet, yüze çarptığımızda payda on iki olur. yüze çarptığımızda payımız yedi yüz yirmi olur. yedi yüz yirmiyi de on ikiye böldüğümüzde cevabımız altmış bulunur çocuklar. Peki sıfır tam onda beşi de ikiye bölelim. Evet. on ile genişlettiğimizde virgülden kurtarmış oluruz yukarıdaki sayıyı. Evet, beş olur. ikiyi de on ile çarptığımızda yirmi buluruz. Aslında bunu da ben beş ile genişletmek istiyorum. Evet, yirmi beş bölü yüz. Cevabı çocuklar, cevabı ondalık gösterim olarak yazmak için.
Evet, burada altı bölü sıfır tam yüzde ikiyi görüyoruz. Ben bu işlemin sonucunu iki farklı yöntemle yapmak istiyorum. Birinci yöntem biraz önce kullandığımız yöntem aslında. Evet, bunu e, pay ve paydasını yüz ile genişlettiğimizde ne olur? altı yüz bölü iki olur ve buradan cevabı üç yüz bulmuş oluruz. Şimdi başka bir yöntemle yapalım bunu. Evet, altıyı sıfır tam onda yüzde ikiye evet bölüyoruz. Çocuklar, bölme işleminde virgülden mutlaka kurtar, kurtarılmamız gerekiyor. Yani burada bölünen ve böleni e, genişletmemiz gerekiyor. Evet, burada e, bölünen ve bölen sayılarımızı yüzle genişlettiğimde, yani iki basamak kaydığımızda burası iki olacaktır. E, bunu da yüzle genişlettiğimizde altı yüz olacaktır. Bakın bu şekliyle bölmeyi yapabiliriz artık. altı yüzü ikiye rahatlıkla bölebiliriz. Cevabımız buradan da üç yüz bulunmuş olur. Evet, bir sonraki sorumuzu yapalım. Ee, iki tane sayımız var ve bunların toplamı var karşımızda. Pay ve paydayı yüzle genişletiyorum çocuklar. Evet, pay ve paydayı yüzle genişlettiğimde payımız beş yüz olur, paydamız iki. yüzle genişlettim, paydamız üç. yüzle genişlettim, payımız yüz seksen. beş yüzü ikiye böldüğümüzde iki yüz elli buluruz. yüz sekseni de üçe böldüğümüzde altmış buluruz. İkisini topladığımızda cevabımız üç yüz on bulunmuş olur çocuklar. Bir sonraki sorumuzda bilinmeyenlerimiz var. Bilinmeyenleri bulmaya çalışalım. Evet, birinci eşitlikte bilinmeye bulma, bilinmeyeni bulmak için sıfır tam yüzde otuz ikiyi sıfır tam onda ikiye bölmemiz gerekiyor. Neden? Biz e, şu soruyu soruyoruz kendimize. sıfır tam onda ikiyi neyle çarpalım ki sıfır tam yüzde otuz iki bulunsun? Bunun da ters işlemi bölmedir. Yani sıfır tam yüzde otuz ikiyi sıfır tam onda ikiye bölüyorum. Pay ve paydayı yüzle genişletiyorum. bir, iki. Evet. otuz iki bulduk. bir, iki. otuz iki bölü yirmi. Bunu da sadeleştirdiğimizde ikiye böldüğümüzde on altı bölü on bulmuş oluruz. İstersek bunu bir tam onda altı olarak da yazabiliriz. Peki ikinciye bakalım. İkinci eşitlikte yine aynı şekilde sıfır tam yüzde elli ikiyi bir tam onda üçe bölmemiz gerekiyor. Hemen yüzle genişletelim. elli iki, yüzle genişlettiğimde yüz otuz. elli iki ve yüz otuzu kendi arasında sadeleştirelim. elli iki on üçün biliyorsunuz dört katı. on üçe böldüğümüzde dört, on üçe böldüğümüzde on, dört bölü on yani sıfır tam onda dört. Şimdi bulduğumuz bu değerleri ne yapmamızı istiyor? Çarpmamızı istiyor. O halde çarpalım. Evet, bir tam onda altı ile sıfır tam onda dördü çarpalım çocuklar. Evet, altı kere dört yirmi dört, elde var iki, dört kere bir dört, iki de elde altı. Evet, şöyle toplayalım. dört, altı, sıfır. Virgülden sonra toplam iki basamak olduğu için iki basamak sağdan kayıyor. E, virgülümüzü sıfır ile altı arasında yerleştiriyoruz. Çocuklar birkaç bölme işlemi yapıp konumuzu pekiştirmeye çalışalım. Evet, burada e, virgülden sonra bir basamak, burada da iki basamak var. Yani yüzle genişletmemiz gerekiyor. Evet, bir, iki, yüzle genişlettik. Burası ne oldu? yirmi dört oldu. bir, iki, yüzle genişlettik. Burası ne oldu? dört yüz seksen oldu. Şimdi bu ikisini artık bölebiliriz. Evet, kırk sekizde yirmi dört iki defa var. Evet, sıfır aşağı indirdik. Cevabımız yirmi. Benzer şekilde virgülden kurtarmamız gerekiyor. Virgülü iki basamak sağa kaydık. Yani yüzle genişlettik. Bunu da yüzle genişletiyorum. dört yüz seksen bölü sekiz. Hemen bölme işlemimizi yapalım. Bakalım cevabımız ne çıkacakmış? Evet, cevabımız altmış. İki örnek daha yapalım. Evet, sıfır tam onda yediyi beşe bölmemiz gerekiyor. on ile genişlettiğimizde yedi, on ile genişlettiğimizde elli olur, değil mi? Peki yedide elli var mı? Hayır, yok. yetmişte elli var mı? Evet, bir kere var. Evet, sıfırımızı koyup devam edelim. iki yüz elli var mı? Evet, dört defa var. Demek ki bölme işleminin sonucu sıfır tam yüzde on dörtmüş. Evet, bir örnek daha burada var. Evet, on ile genişlettiğimde yedi yüz iki buluyorum. on ile genişlettiğimde de elli dört buluyorum. yedi yüz elli, yedi yüz ikiyi elli dörde bölmemiz gerekiyor. Evet, yetmişte elli dört bir kere var. bir kere elli dört, elli dört, altı, bir. Hemen ikiye aşağı indiriyorum. yüz altmış ikide elli dört üç defa var. Evet. Buradan cevabımızı on üç bulmuş olduk.
Çocuklar, çarpma işleminde kısa yoldan e, çarpma işlemini öğrenmiştik. Bölme işleminde de kısa yoldan bölme yapabiliriz. Bir ondalık gösterimi on, yüz veya bine bölerken virgül bölendeki sıfır kadar sola kaydırılır. Şimdi burada on üç tam onda yediyi ona bölüyorum. Burada bir sıfır var değil mi? O halde virgülümüz bir, bir basamak sola kaymalı. Yani virgül bir ile üçün arasına gelmeli. Evet, gayet kolay görüyorsunuz. Peki yüze bölmem gerekiyorsa virgül iki basamak kaymalı. bir, iki, artık virgülümüz dokuz ile iki arasında. Evet, bine bölelim. bir, iki, yetmedi, üç. Virgülümüzü buraya koymalıyız. Yani düzenli olarak yazacak olursak sıfır virgül sıfır sekiz yedi üç. Evet, şimdi de bir sonraki sorumuzu yüze bölelim. Yani basamak iki basamak sola kayalım. bir, yetmedi, iki. Evet, virgülümüzü koymamız lazım. O halde cevabımız sıfır virgül sıfır bir dört dört şeklinde yazabiliriz. Evet, beş yüz yirmi beşi yüze bölelim. Eğer hiç virgül yoksa sayının sonuna kendiniz virgülü yerleştirebilirsiniz. Hemen iki basamak sağa kayıyorum. bir, iki. Artık virgülün yeni yeri. Evet, burası değil mi? Bir sonraki sorumuzda da virgül yok. Hemen virgülümüzü kendimiz koyalım. üç basamak sola kaymamız gerekiyor. bir, iki, üç. Evet, virgülümüz burada olmalı. Cevabımız sıfır virgül sıfır sıfır sekiz. Ve bir sonraki sorumuzda da ona bölmemiz gerekiyor. Bir basamak sola kaymamız lazım. Virgülümüzün yeni yeri üçün ön tarafı. Bir sonraki sorumuz, aşağıdaki eşitlikleri sağlayan değerleri kutu içerisine yazınız. Evet çocuklar, burada bir sayı bölünmüş başka bir sayıya ve cevabımız dokuz tam yüzde on beş. Evet, bu tam bölmedir. Tam bölmede biliyoruz ki ilk ifade bölünen, buraya yazalım, bölünen, evet bölen ve bölümdü değil mi? Çocuklar burada eğer e, bölüneni vermeseydi biz bölenle bölümü çarpmamız gerekiyordu. Eğer bölen ve bölümden birer tanesini vermiyorsa bölüneni birine bölüp diğerini bulmamız lazım. Yani burada e, birinci ifadeyi bulmak için doksan bir tam onda beşi dokuz tam yüzde on beşe bölmemiz gerekiyor. Hemen genişletme yapalım. Mesela yüzle genişletelim. Evet, dokuz bin yüz elli, dokuz yüz on beş. Yukarıdaki ifade aşağıdaki ifadenin on katı görüyoruz. Böldüğümüzde cevabı on buluyoruz. Demek ki buradaki ifademiz onmuş. Evet, benzer şekilde yine aynı şekilde sıfır tam onda üçü evet, sıfır tam binde üçe bölmeliyiz. Evet, burada hemen genişletme yapıyorum. binde genişlettiğimde payda üç. Yukarıdakini de binde genişletelim. üç yüz böldüğümüzde yüz buluyoruz. Demek ki diğer ifademiz de yüzmüş çocuklar. Sonraki sorumuzu okuyalım. Yandaki dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun iki katıdır. Bu dikdörtgenin yetmiş üç tam onda beş santimetre ise, evet, burada çevresi demek istiyor. Onu ekleyelim. Evet. Bu dikdörtgenin çevresi yetmiş üç tam onda beş santimetre ise kenar uzunluklarını bulunuz demiş. Evet çocuklar, burada kısa kenara biz bir kat dersek uzun kenarı da iki kat demiş olacağız. Değil mi? Diğer kenarlarımızı da yazalım şöyle. Hesapladığımızda çevresi aslında kaç kat oldu? Çevre altı kat oldu. Bu altı kat dediğimiz ifade yetmiş üç tam onda beş bulunuyor. Peki ben bir katı nasıl bulurum? Nasıl bulurum? yetmiş üç tam onda beşi altıya bölerek. Hemen genişletelim. on ile genişlettiğimizde yedi yüz otuz beş oldu. on ile genişlettik. altmış oldu. Şimdi hemen bölme işlemini yapalım. Evet. yedide altmış yok. yetmiş üç, yetmiş üçte altmış bir kere var. Evet. beşi de aşağıya indirelim. yüz otuz beşte altmış var mı? Evet. iki defa var. Tekrar virgülümüzü koyduk. Evet. Devam edelim bölmeye. Evet. iki defa var. Evet. Ve beş defa var deyip bölmemizi bitirdik. Demek ki bir kat on iki tam yüzde yirmi beş. Peki bize ne sordu? Kenar uzunluklarını sordu, sordu. Çocuklar, kısa kenar zaten bir kattı. Bir kattı. Yani on iki tam yüzde yirmi beş. Uzun kenar ise kısa kenarın iki katıydı.
Yani on iki tam yüzde yirmi beşi iki ile çarptığımızda ne buluruz? yirmi dört tam yüzde elli bulmuş oluruz. Sonraki sorumuzu okuyalım. Toprak birbirine eş dört tane dikdörtgeni şekildeki gibi modelleyerek yeni bir dikdörtgen oluşturuyor. Oluşan yeni dikdörtgenin çevresi yirmi bir santimetre ise eş parçalardan birinin uzun kenarını bulunuz demiş. Evet çocuklar, ben burada kısa kenarları her zaman bir kat derim. Bakın, kısa kenarlar bir kat olsun. Hepsini yazalım. Peki burada bir uzun kenar üç tane kısa kenarı eşit mi? Evet. O halde bir uzun kenar nedir çocuklar? üç kattır. Demek ki bu da uzun kenar olduğuna göre bu da üç kat. Biz burada ne bulduk? Büyük olan dikdörtgenin kısa kenarının üç kat, uzun kenarının da dört kat olduğunu gördük. O zaman çevresini yazabiliriz. Evet, üç kat, üç kat, dört kat ve dört kat. Toplamda çevre on dört kattır çocuklar. Evet, çevresi on dört katmış. Peki çevresinin yirmi bir santimetre olduğunu vermişti. on dört kat eğer yirmi bir ise biz bir katın ne olduğunu bulabiliriz. yirmi biri on dörde bölelim. Evet, bakalım ne çıkacak. yirmi birde on dört bir kere var. Evet, virgülümüzü hemen koyalım ve bölmeye devam edelim. Bir katı ne bulmuş olduk? Evet, bir katı bir buçuk bulmuş olduk. Evet, bize ne sordu? Eş parçalardan birinin uzun kenarını sordu. Çocuklar, buradaki küçük parçalardan bir tanesinin uzun kenarı gördüğünüz gibi üç kat idi. Değil mi? üç kat. Yani bir buçuğu üç ile çarptığımızda dört buçuk bulmuş oluruz. dört buçuk, evet, santimetre diyelim. Bulmuş olduk. Evet, sonraki sorumuz. Bir araç yüz on bir metre, kilometre yolun dörtte birini gitmiştir. Gitmesi gereken ne kadar yolu kalmıştır? Ondalık gösterim olarak cevaplayınız. Eğer aracımız yolun dörtte birine gittiyse gitmesi gereken yol dörtte üçüdür. Yani yüz on birin dörtte, dörtte üçünü bulmamız lazım çocuklar. Evet, dilerseniz pay ve paydaya e, sayılarımızı yazıp, yazıp e, çarpma işlemi yapabilirsiniz. Evet, çarpalım. Pay ve, e, payları kendi arasında çarpıp paya yazıyorum. Paydaları kendi arasında çarpıp paydayı yazıyorum. Ve şu anda üç yüz otuz üçü bir kenarda dörde bölüyorum çocuklar. Evet. sekiz defa var diyelim.
Evet, dört kere üç on iki. Tabii ki de burada bölme işlemimiz devam edecek. dört kere iki sekiz. beş yazalım ve bölme işlemini bitirmiş olalım. Demek ki gitmemiz gereken yol ne kadar kaldı? seksen üç tam yüzde yirmi beş kilometre kadar yolumuz kaldı. Yandaki işlem kutucuklarında bulunan A ve B sayılarını bulunuz demiş sorumuz. Çocuklar burada sıfır tam onda sekiz ile B'yi topladığımızda A'yı buluyoruz. A sayısıyla sıfır tam onda altıyı çarptığımızda yedi tam onda ikiyi buluyoruz. O halde aşağıdan başlayalım. Hangi sayıyı sıfır tam onda altı ile çarptığımızda yedi tam onda iki buluruz? Tabii ki burada ters işlem yapıp bölme yapacağız değil mi? Evet. on ile genişlettiğimizde yetmiş ikiyi altıya bölmek demektir aslında bu. bir kere altı, altı. altı kere iki, on iki. Gördüğünüz gibi A sayısı bulunmuş oldu. Evet, burada yazabiliriz A sayısı on iki. Peki sıfır tam onda sekizle neyi toplarsam on iki olur? Burada da çıkarma işlemi yapmamız lazım. Yine ters işlem. on ikiden yani on iki tam onda sıfırdan sıfır tam onda sekizi çıkarmamız gerekiyor. Evet, iki, bir ve bir. Demek ki B sayısı da neymiş çocuklar? on bir tam onda ikiymiş. Yandaki eşkenar üçgenin çevresi iki yüz sekiz tam onda iki santimetre ise bir kenar uzunluğunu bulunuz demiş. Evet, eşkenar üçgen dediğine göre iki yüz sekiz tam onda ikiyi üçe bölmemiz gerekiyor. Hemen onla genişletelim bunu. Evet, onla genişlettiğimizde iki bin seksen iki. üçü de onla genişlettiğimizde otuz buluruz. Şimdi bölme işlemini yapalım. Evet. Evet. ikide otuz yok, yirmide otuz yok, iki yüz sekizde otuz var mı? Evet. Evet. Hemen çıkaralım şu işlemleri. Evet. iki, sıfır, ikiyi de aşağıya indirelim. iki yüz seksen ikide acaba otuz kaç defa? Evet, dokuz defa var. Evet, hemen çarpalım. Virgülümüzü koyup bölmeye devam ediyorum, değil mi? Demek ki bir kenar uzunluğu neymiş? altmış dokuz tam onda dört santimetreymiş. Sonraki sorumuz. Bir araç beş litre benzin ile kırk sekiz tam onda beş kilometre yol gidebilmektedir. Buna göre üç litre benzin ile kaç kilometre yol gidebilir? Evet çocuklar, beş litre benzin ile kırk sekiz tam onda beş kilometre gidiyormuş. Acaba bir litre ile ne kadar gidebilir? Önce bunu bulalım. Yani bir kenarda kırk sekiz tam onda beşi beşe bölmemiz gerekiyor. Hemen genişletme yapalım. dört yüz seksen beşi elliye bölmek demek değil mi? İkisini de onla genişlettik. Şimdi bölelim. Evet, dörtte elli yok, kırk sekizde elli yok, dört yüz seksen beşte elli dokuz defa var. Hemen virgülümüzü koyalım. Sıfırda koyup devam edelim. yedi defa dediğimizde bölme işlemi bitiyor. Yani bir litre aslında dokuz tam onda yedi kilometrelik yola karşılık geliyor. Peki ben ne istiyorum? Soruda ne demiş? üç litre. üç litre ile ne kadar gidebiliriz? dokuz tam onda yediyi üç ile çarpmamız lazım çocuklar. yedi kere üç yirmi bir, elde var iki. dokuz kere üç yirmi yedi, iki de elde yirmi dokuz. Demek ki üç litre ile yirmi dokuz tam onda bir kilometre yol gidebilirmişiz. Sonraki sorumuzu okuyalım. Zeynep seksen dokuz tam yüzde altmış kilogram olan şekerin yarısını bir tam onda altı kilogramlık paketlere, diğer yarısını ise altı tam onda dört kilogramlık paketlere dolduruyor. Toplam kaç paket oluşmuştur? Çocuklar, seksen dokuz, seksen dokuz tam yüzde altmışın yarısından bahsediyorum değil mi? Önce bunu ikiye bölmemiz gerekiyor. Evet, ikiye bölelim. Evet. Genişlettiğimizde, yüzde genişlettiğimizde ve bunu da yüzde genişlettiğimizde bu bölme işlemi aslında sekiz bin dokuz yüz altmışı iki yüze bölmek demektir çocuklar. Hemen bölelim. Evet, sekiz yüz doksan altıda iki yüz, evet dört defa var. Evet, burada da dört defa diyebiliriz. Virgülümüzü koyalım, sıfırımızı ilave ettik. Şimdi sekiz defa var. Demek ki çocuklar bu e, şekerin yarısı kırk dört tam onda sekiz kilogrammış. Değil mi? Yani kırk dört tam onda sekiz olan şekeri bir tam onda altılık paketlere, diğer kırk dört tam onda sekizlik şekeri de altı tam onda dörtlük paketlere doldurmamız gerekiyor. Bakalım kaç paket oluşacakmış. Hemen genişletme yapıyorum. Evet, onla genişlettim. Aslında bu dört yüz kırk sekiz bölü on altı demek. Evet, iki defa var diyelim. Evet, bölme işlemini yapıyoruz şu anda. sekizi aşağı indirdik. sekiz defa var diyoruz.
Ve bir sonraki bölmemize geçiyoruz. Burada da onla genişlettiğimde dört yüz kırk sekizi altmış dörde bölelim çocuklar. Evet, yedi defa var diyebiliriz. yirmi sekiz elde var iki. Evet. Buradan da yedi bulduk. Demek ki yirmi sekiz paket, yedi paket, toplamda kaç paket olmuş oluyor? otuz beş paket olmuş oluyor çocuklar. Ve son sorumuza bakalım. Dikdörtgen şeklindeki sekiz eş karton parçası ile yandaki şekli oluşturan Can, oluşturduğu şeklin uzun kenarını iki tam onda dört santimetre olarak ölçmüştür. Buna göre şeklin alanını hesaplayınız. Evet, benzer şekilde çocuklar ben her zaman böyle sorularda küçük olan dikdörtgenin kısa kenarını bir kat alıyorum. Hepsini teker teker yazmak istiyorum. Evet. Evet, altı kat oldu değil mi? Aslında bu uzun kenarın uzunluğunu veriyor. Demek ki burası da altı kat. Evet, kısa kenarlar bir kattı. Uzun kenarı altı kat bulmuş oldum. Aslında burası toplamda sekiz kat bulunmuş oldu. Evet, sekiz kat. Yani sekiz kat eğer iki tam onda dört santimetre ise bir katı bulmak için çocuklar bölme işlemi yapmamız gerekiyor. iki tam onda dördü sekize bölüyorum. Hemen onla genişlettim. Evet. Şimdi bölme işlemini yapalım. yirmi dörtte seksen e, olmadığı için sıfır koyduk. Peki iki yüz kırkta seksen var mı? Evet, üç kere var. O halde biz bir katı sıfır tam onda üç santimetre bulmuş olduk. Çocuklar bu şeklin kısa kenarı altı kat idi. Uzun kenarı da sekiz kat idi değil mi? Şimdi hem altı katı hem de sekiz katı bulalım. Bir kat sıfır tam onda üç olduğuna göre altı kat ise sıfır tam onda üçte altı ile çarptığımızda bir tam onda sekiz bulmuş oluruz. Zaten sekiz katın iki tam onda dört olduğunu şekilden biliyorduk değil mi? Kısa kenarı ve uzun kenarı belli olan bu dikdörtgenin alanını artık rahatlıkla bulabiliriz. Ne yapmamız gerekiyordu? Çarpmamız gerekiyordu. Evet. Şurada çarpalım. bir tam onda sekizi iki tam onda dört ile çarpıyorum çocuklar. otuz iki. Evet, elde var üç, yedi, sekiz kere iki on altı, elde var bir, üç. Evet, toplayalım. Cevabımız dört tam yüzde otuz iki santimetre kareymiş çocuklar. Evet, bu dersimizde ondalık gösterimlerde bölme ile ilgilendik. Bölme konusundan bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar çocuklar.